Okulumuz her yerden daha güzel bizim için burası. Okul, sevgili okul, neşe bilgi yuvası. Güzel kitaplar burada, birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez böyle yerde okur da. Senin çatın altında girmez kötü duygular, bilgi giren yerlerde kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel bizim için burası okul, sevgili okul, neşe bilgi yuvası. Türk'üm, Türk'üm, doğruyum, doğruyum, çalışkanım, çalışkanım, ilkem, ilkem, küçüklerimi korumak, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, büyüklerimi saymak, yurdumu, yurdumu, milletimi, milletimi, özümden çok sevmektir. Ülkü, yükselmek, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlık, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler arkadaşlar. Sevdamız, bayrak bizim namusumuz, canımız, feda olsun varlığımız, kanımız, satırlara sığmaz nice aşkımız, bayrak bize coşkun akan kan verdi, bu uğurda nice can verdi. Güneş batsa ziyası aydınlatır, al rengiyle neler neler anlatır, nice şanlı destanlar hatırlatır, bayrak bize onur verdi, ün verdi, bu uğurda nice yiğit can verdi. Düşürmedim, düşürmem ki ben yere, gerekirse can veririm bin kere, dalga dalga yükselmeli göklere, bayrak Bize kanat gerdi, kol gerdi. Bu uğurda nice can verdi. Kalbimizde çarpar yıldız hilali, cihanda bulunmaz dengi emsali. Ya ölüm ya istiklal der hep dili, bayrak bize İrfan verdi, yön verdi. Bu uğurda nice can verdi. Bayrak, bayrak, bayraklaşsın sevdamız. Arşı oraya yükselsin nidamız. Ayırmasın bizi yüce hüdamız. Bayrak bize şeref verdi, şan verdi. Bu uğurda nice yiğit can verdi.
Geldiniz. Bu mutlu günümüzde hoş geldiniz konuklar. İnanın çok sevindik. Bizim oldu dünyalar. Sunacağız sizlere oyunlar ve şarkılar. Hepinize dileriz neşeli dakikalar.
Söylemi var. Dinle, seyret kızım. <laughs> Gel buraya Gökçe'cim, gel. Gel. Gel oğlum, gel gel gel.
Sen de amcalara mı vereceksin?
Sıradan verelim. Evet, burada da burada da verebiliriz.
Amcalara verelim. Bak. Komutanım geliyor.
Aha.
Başarılar.
İnşallah. Gel buraya. Sen de Gökçe'nin elinden tut. Gel Şebnemciğim. Belediye başkanımıza.
Nasılsın, iyi misin? Hayırlı olsun. Başarılar. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Bir yanaktan öpebilir miyim?
Gel Melih. Aralara mı? Tamam. Çocuklar şimdi aralara böyle duralım, bir fotoğraf karesi için. Geç böyle. Şebnemciğim geç.
Gel.
Gel bakalım. Ha, sen de şöyle alalım.
Gel bu tarafa doğru.
Ha, şöyle araya. Tamam. Çekiyoruz çocuklar, bize bakın.
Evet, hepinize başarılar diliyoruz.